Arkadaşlar, video üretmediğim bu sessiz günde aslında matematiksel şeyler yaptım. Daha çok 2n kare polinomu üzerinden ilerledim. Evet. İşte 2n kare ama en önemli bulduğum şeyi sizinle paylaşayım. Burada bir sakınca görmüyorum. Daha önce 5011'den bahsetmiştim. Hani 4970 artı 41. O aynı zamanda biliyorsunuz 2n kare artı 11 oluyor 50 için. Tamam mı? Biri 70 için, biri 50 için. İkisi de tabi sayılar farklı. Sayıların da aynı olmasını beklemeyin. Tüm parametreler aynı olsa tesadüfen aynı sonucu verme ihtimali daha düşük biliyorsunuz. Neredeyse sıfır. Şimdi bu 911'de öyle bir saymış arkadaşlar, onu fark ettim. Mesela 2n kare için 41 kullan, 882 artı 29 911. Aynı zamanda 911 yani işte 30 çarpı 29 artı 41, 41 polinom içinde 29 polinom içinde aynı sonucu veriyor. Yani bu polinomların ortak sayıları çok ilginç bence. Oradan başlanabilir. O zaman her yeri kodlayabiliriz yani. Tüm dünyayı kodlayabiliriz arkadaşlar. Yani dünyada öğrenmeye değer çok şey var. Ama bu dil biliminin, dil öğrenmenin bunu çok kolaylaştırdığını, iyi yönde yani pozitif bir katkısı olduğunu söyleyebilirim. Dün yüklediğim bir video var. 83 dil bilsek, 41 yerine 83 dil bilsek insanlar bunu duyunca hani ya işte bu konuda fikirleri değişecek mi ya da tepkileri ya da reaksiyonlar, işte insanlar umursar mıydı ya da buna nasıl bir tepki verirlerdi merak ediyorum. O yüzden dün öyle bir geç saatlerde bir video yaptık. Normalde zamanın bittiği out of time zamanlarda yaptık. Ama o video önemli. Dün geceden beri yeni bir video yüklemedim arkadaşlar. O son videoydu. Onu izlemenizi istiyorum. Önemli bir video. Bu videoda tabii hep matematikten bahsettiğimiz için işte zeka videosu olacak bir video arkadaşlar. Yani zekanızı ve özgüveninizi artıran şey işte matematiksel jimnastik değil tabii ki de, yeni bir başlık bulmuştuk ya. İşte süper hafıza yöntemleri, evet, zekanızı ve özgüveninizi artıran süper hafıza yöntemlerinden bu videoyu yükleyeceğiz. Çok fazla video yaptık bunlara ama artık yavaş yavaş yükleyeceğiz. Başka türlü insanlar değerini bilmiyor. Yanlış zamanlarda yüklemek hataymış, onu anladım.
Almanca, Hollandaca videoları akşam yüklenecek arkadaşlar. Diğer dilleri gündüz yükleyebilirim. İyi günler, have a nice day, bye. Bu videoyu da birazdan birinci sıradan yükleyeceğiz. Araya kedi videoları girebilir tabi. Ginger Bell ortaya çıktı, bir onun videosu var. Belki yolda bir kedi videosu daha olabilir. Bu video ikinci, üçüncü sıradan gelir. İyi günler, have a nice day, bye.